Mervilicious'a hoş geldiniz. Merve Gültan'la Aşk Dolu 40 Tarif'te bugün çikolatalı ekmek var. Daha çok evde kaldığımız bu günlerde herkes çılgınlar gibi ekmek yapıyor biliyorum. Ama biz size çok pratik, son derece kolay ve pişmesi de çok fazla süre almayan bir güzel ekmek tarifi yapacağız. Çikolatalı ekmeğin gelin isterseniz önce malzemelerini tanıyalım. 4 su bardağı un, yarım su bardağı kakao, 1 çay kaşığı tuz, 40 gram taze maya, yarım su bardağı esmer toz şeker ve 2 su bardağı süt. Her ekmek tarifi yapımında olduğu gibi öncelikle sütümüzü veya kullandığımız suyu ne olursa olsun mutlaka ılıtmamız gerekiyor. Ki maya biliyorsunuz canlı bir organizmadır. Onu harekete geçirmek ve güzel bir kıvam elde etmek için önce kullandığım yaş mayayı ılık sütümle güzelce incelteceğim. Daha sonradan da kuru malzemeleri katacağım. Bir püf nokta paylaşayım. Mayayı sütle açarken ve mayalandırırken sakın tuz eklemeyin. Çünkü tuz asidik bir kimyasaldır ve mayayı öldürür. O yüzden şeker katıp onu daha iyi bir kıvama getirebiliriz ama tuzu asla mayayı iyice güzel istediğimiz kıvama getirmeden katmıyoruz. Ilık sütle iyice mayayı bakın yumuşattım. Şimdi esmer toz şekerimi ekliyorum. Onu da güzelce içinde eritiyorum. Ve daha sonra kuru malzemeleri de sırasıyla güzel elastiki bir hamur kıvamına gelecek ekmek hamurumuz. Ekmek hamurunu zaten biliyorsunuz. Çoğunuz evde yapmış, denemiştir. Arzu ederseniz un ve kakaoyu da birlikte katabilirsiniz. Kuru malzemeleri daha önceki videolarda da söylediğim gibi karıştırıp hamur kıvamına getirebiliriz. Son olarak da tuzumu ekliyorum.
Evet, çikolatalı ekmeğimin kıvamı istediğimiz hale geldi. Biraz elastiki bir hamur. Bakın tezgahtan şu şekilde kalkıyor. Hala yapışkan. Fakat kullandığımız unların markalarına göre içlerindeki gluten oranı biraz daha farklılık gösterdiği için bir miktar daha eğer hamur cıvık olur da bu kıvama gelmemiş olursa çok az altına üstüne un serperek hamurunuzu bu şekilde bakın şöyle göstereyim, kıvama getirebiliriz. Son derece kolay şekil alabilen güzel bir hamur oldu. Şimdi hamuru somun ekmek gibi bir rulo haline getiriyorum. Bunu bir ev tipi basit kek kalıbında pişireceğim. Kalıbımızı sadece içini güzelce katı yağ ile yağladık. Hamuru kalıbın boyutunda açıp yaklaşık 1,5 katı, 2 katı kadar mayalanmasını bekliyoruz. Evet, çikolatalı ekmeğimiz biraz önce söylediğim gibi yaklaşık 1,5-2 katı oranında kabardı ve mayalandı. Çok güzel ve nazikçe bunu alıp önceden ısıttığımız 200 derecelik fırında 20 dakika kadar pişireceğiz. Şimdi alıyorum ve fırına götürüyorum. Evet, 200 derece 20 dakika pişen çikolatalı ekmeğimiz hazır. Oh, mis gibi koku geliyor. Şimdi bunu fırından alıyoruz. Ve sıcak şöyle hemen tezgaha çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz hazır. Birazcık soğumasını bekleyip hemen dilimleyeceğim. Çünkü sıcakken biliyorsunuz ekmek, poğaça ve mayalı hamurları hiçbir zaman kesmiyoruz. Hemen hamur olmasın, yumuşamasın diye. Bir 3-4 dakika bekleyip o sıcak hararetini attıktan sonra ekmeğimizi dilimleyebiliriz. Çikolatalı ekmeğimiz hazır. Ben ekmeğin iyice soğuyup dinlenmesini istiyorum. Hatta fırından çıkarıp biraz böyle ılıttıktan sonra da strece sarıp şoka atarsanız ekmeğimizi bir sonraki tüketimde çıkardığımızda taze taze tüketebilirsiniz. Ben ekmeği 3-5 dakika değil, yaklaşık bir 15-20 dakika kadar beklettim. Güzelce soğudu. Şimdi dilimliyoruz. Gördüğünüz gibi herkese yetecek kadar kocaman bir somunumuz var. Şöyle içini dilimliyorum. Hem görüntü olarak çok güzel, hem de lezzet olarak arzu ederseniz bunu ince dilimler halinde kesip böyle bir kanepe yatağı da yapabilirsiniz. Ve bu güzel tarif Merve Gültan'la Aşk Dolu 40 Tarif'in 16. sayfasında. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Afiyet olsun.